Tegur rifata indallah. Yüceliği, yüksekliği, rıfatı, izzeti, kıymeti efendim Allah'tan bekleyiniz. Allah'ın indinden umunuz. Orada arayınız. Yani Allah sevsin, Allah yükseltsin, Allah sizi aziz kılsın. İnsanlar kıymetinizi bilmiş, bilmemiş pek mühim değil demek gibi oluyor. Ama yüksekliği, yüceliği, yüksek mertebe sahibi olmayı Allah indinden isteyiniz, orada arayınız deyince bunun manası ne demek diye tereddüt etmişler sahabe-i kiram. Kıyıl, İçlerinden birisi demiş ki, denildi ki, ve mahiye ya Resulallah, nasıl olacak bu? Yani Allah'ın indinde isteyeceğiz aziz olmayı, yüksek olmayı, kıymetli olmayı, mevki makam sahibi olmayı, Allah'ın yanında kıymetli olmayı isteyeceğiz ama bu nasıl olacak? Nasıl yapalım yani? Çaresi nedir, yolu nedir diye sormuşlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri cevabında buyurmuş ki, kâle tahlumu ammen cehile aleyke. Sana karşı saygısızlık gösteren, cahillik eden, senin kadrini, kıymetini bilmeyen, efendim seni üzen, senin kalbini kıran, sana layık olmayan muameleyi yapan kimseye hilm ile muamele edersin, halim davranırsın, halim selim davranırsın, yani şiddetli davranmazsın, hemen cezalandırmaya geçmezsin, efendim karşılık vermeye geçmezsin. Ve tu'ti men harameke, sana vermeyen, senden esirgeyen, senden sakınan, kıskanan, sana lazım olan şeyi vermeyen, yapması gereken yardımı yapmayan insana da aksine sen yardım yaparsın, verirsin, ihsan edersin, ikram edersin. O sana ikram etmiyor, sen ona ikram edersin. O sana vermiyor, sen ona verirsin. Bu tarzda. Budur. Böyle olunca Allah-u Teala Hazretleri o kimseye ne verir? Kendi indinde mertebe verir, derece verir, rifat verir. Rifat yücelik demek. Refi olmak, yüksek olmak demek. Yükseklik verir Allah. Mertebe yüksekliği verir, derece yüksekliği verir, makam yüksekliği verir, şan ve şerefi, ecri sevabı yüksek olur. Allah indinde yüksek olur. Allah'ın sevgili kulu olur. Allah'ın beğendiği kul olur, razı olduğu kul olur. Öteki türlü olursa demek ki, bir de aksini düşünelim. Birisi sana karşı bir cahillik etti, sen de hemen ona mukabele ediyorsun. Birisi sana vermedi, sen de onun karşısında ona zıt gidiyorsun. Sen misin bana vermeyen, ben de sana vermiyorum. Sen misin beni inleten, ben de seni inletiyorum. Sen misin beni sıkıntıya sokan, al benden de sana bir sıkıntı filan.
Şimdi tabii bu kötülüğe kötülükle mukabele demek olur. Kötülüğe kötülükle mukabele. O benim harmanımı yaktı, ben de giderim onun harmanını yakarım. O benim çocuğumu öldürdü, ben de onların ailesinden birisini temizleyeceğim. Böyle diyorlar değil mi? Doğu Anadolu'da kan davası dediğimiz şey ne? Ya katili yakala. Hayır. Yani o aileden birisini öldüreyim de kim olursa olsun. Öyle şey olmaz ki. Yani olmaz. Yani ne dinen olur, ne efendim aklen olur, ne mantıken olur, ne hukuken olur. Hiçbir bakımdan olamaz. Onun için büyüklerimizin bir güzel sözü vardır. Onlar böyle özlü hakikatleri, büyük prensipleri küçük sözler halinde, komprime halinde böyle sunmuşlardır bize. Bir sözleri vardır, çok güzeldir. Ne diyor büyüklerimiz? Kötülük kötülüğe, kötülükle mukabele etmek. Kötülük yapana kötülük yapmak her kişinin kârı. Herkes böyle yapar. Hep bu insanlar arasındaki zıtlaşma, kavga, komşular arasındaki çekişme, sataşma, efendim sürtüşme, hep kötülüğe kötülükle mukabele. Sen misin bana yapan, ben de sana yaparım. Gidersin ıslah olsunlar diye, araları düzelsin diye ama o bana şöyle yaptı da böyle yaptı da bir sürü şey sayar. Kötüler. Kötülüğe kötülükle mukabele. Her kişinin kârı. Kötülüğe iyilikle mukabele er kişinin kârı. Yani o mert insanların hakiki manevi makamı yüksek, ahlaken, fazilet bakımından yüksek olan insanların işi o. Onu herkes yapamaz. O ona kötülük yapmış, o ona iyilik yapıyor. Ya Allah Allah, o sana kötülük yapmıştı, olsun. Ben ona iyilik yapayım. Utandırıyor yani. Ötekisi de utanıyor. Vay ya, ben bu adama bir kötülük yaptım, adam bana bak nasıl davranıyor filan diye utanıyor. İyi olmasına vesile oluyor. Bu hal insanların hatalarını anlayıp kızgınlıklarının sönüp iyi insan olmalarına bir yol açar. Vesile olur böyle hareket ettiğin zaman. Öyle hareket etmezsen yapana ben de yaparım, yapana yapmak efendim hakkımdır filan tarzında. O zaman dünyada ihtilaf bitmez, kavga bitmez, gürültü bitmez, komşular arasında geçim olmaz, ailede geçim olmaz. Vay efendim o bana dik dik şöyle yap dedi. Ben de onun sözünü inadıma yapmayacağım. O bana madem öyle dik dik konuştu, ben de ona inat edeceğim. Tamam. İşte bu inatlaşmalar yuvaları yıkar. İşte bu efendim zıtlıklar komşuları kanlı bıçaklı birbirine düşürür. Çocukları kavga ettirir. Çocuklar birbirleriyle, kadınlar Çocuklarını kurtaracağım derken kadınlar kavgaya girişirler filan. Bütün gürültüler buradan çıkar. Müslüman nasıl olacak? Yunus Emre'nin söylediği gibi olacak. Dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek, derviş gönülsüz gerek. Hocam o zaman gelen bizi ezer, giden bizi ezer, tam işte yakaladım seni, İşte bizi zaten bu tasavvufi ahlak mahvetmedi mi? Ondan böyle aciz düştük. Hayır, hayır. Bu Müslümanın Müslümana karşı muamelesi. Müminin mümine. Eşiddâ'u alel küffâri ruhamâ'u beynehum. Kafirlere karşı, haksızlara karşı şiddetli olacak. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz halife seçilmiş, diyor ki, sizin içinizde hakkı çiğnenen zayıf bir kimse, benim nazarımda hakkı alınıncaya kadar en kuvvetli kimse gibidir. En şerefli, eşraftanmış gibi, sanki yüksek makam sahibiymiş, zengin, itibarlı kimseymiş gibidir. Yani ben onu öyle sayacağım, onun tarafında yer alacağım, haksızlığı önleyeceğim demek istiyor yani. Sizin içinizde kötülük yapan kimse de, efendim kötülükten dönünceye kadar benim nazarımda en zayıf kimse gibidir. Kavmi varmış, kabilesi varmış, şu kadar silahşörü varmış, bu kadar süvarisi varmış, vız gelir. Ben o haksızlığı ona şey yaptırtırım, vazgeçirttiririm, yaptırtmam demek oluyor yani. Müslümanın hali budur. Yani benim mesela hayret ettiğim hadisleri okudukça kendi mantığıma göre ilk anlayışımdan farklı bulup da hayret ettiğim bazı hadis-i şerifler vardır. Onlardan bir tanesi nedir? Bir kimse canını ve malını korumak ve kollamak için ölürse şehittir diyor Peygamber Efendimiz. Benim hayret ettiğim şeylerden birisidir bu. Mesela sanırdım ki ben dağ başında giderken harami çıktı karşısına insanın, çekti silahı, sökül paraları, ver cüzdanı dedi, her şeyi almaya kalkıyor. Şimdi sanırdım ki Müslümana göre versin, kurtulsun, canını kurtarsın. Hayır. Malını korumak için ölse o da şehittir diyor. Çünkü bir haksızlığın yapılmasını engelleyecek. Şimdi bizim arkadaşlardan birisi hacca gidecek veya hacdan dönüyor. Gümrükte, hudutta bir usulsüzlük, kendisinden bir rüşvet isteme gibi bir durum olmuş. Demiş vermem. Küçücük bir şey. Atarız içeriye, atın. Günlerce bekletiriz, bekletin. Yani ne zulüm yapabilirseniz yapın ama ben bu haksızlığı yapmam. İşte böyle haksızlıkla mücadele edile edile iş düzelir. Haksızlıkla mücadele edilmeye edilmeye işler gevşer, laçka olur. Hiçbir doğru iş yapılmaz duruma gelir. Yani Müslüman biraz Haksızın karşısında arslan gibi olacak, efendim Müslüman kardeşinin karşısında kuzu gibi olacak. Allah rızası için. Yaradılanı hoş gör, yaradandan ötürü. O Müslüman kardeşi için. Bu inceliği anlayamıyorlar. Din nedir? Din incelik demektir. Neyi, nereden, ne zaman, nasıl yapacağını bilmek inceliği. Düşünce inceliği, tercih inceliği demek din. Onu bilmiyor millet. Efendim Avrupalı turist veli nimetimdir. Efendim turistlere iyi muamele ediniz bilmem ne. Ya bu adamın ben neresine iyi muamele edeyim? Bu adam eski eser kaçırır, fuhuş yapar. Efendim bu adam çalar çırpar, giderken yangın çıkartır, ormanımızı yakar, öyle gider. Ben bunun nesini ne yapayım yani? Onlara karşı kuzu, Müslüman kardeşlerine karşı kaplan ve sırtlan ve canavar. Olmaz, ters. Cihad ediyor, tersine cihad ediyor, aksine cihad ediyor. Öyle saçma şey olmaz. İşte bunları doğru bilmek lazım. Şimdi Müslüman Müslümana küçük şeylerden de kızıp büyük gürültüler çıkartıyor. İki aile ferdi arasında bir kavga olduğunu görüyorsun. Hocasın, iki tarafı tanıyorsun. Oturuyorsun, dinliyorsun. Anlat bakalım, nereden çıktı bu ihtilaf? Anlat, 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 saatlerce anlatıyor. İncir çekirdeğini doldurmaz derler ya, küçücük şeylerden, ya siz küçücük şeylerden bu güzel efendim yaşayışı, yaşamı kendinize zindan etmişsiniz dünyayı. Başınıza göçürmüşsünüz kendi başınıza. Yani değmez ki bunlar. Birazcık hoşgörü ver. Yani birazcık müsamaha, birazcık halim selimlik, birazcık yumuşaklık, birazcık gülüp geçivermek. Yani bazen böyle biraz söylüyorum, iyi niyetle bir söz söylüyorum. Karşı taraftan pat öyle bir cevap geliyor ki sivri, dikenli. Anlıyorum yani. Lafımı doğru değerlendirmedi, hemen karşılık veriyor. Hemen bakıyorsun hava değişiyor. Rüzgar gülü gibi hemen bakıyorsun istikamet değişmiş. Demin nasılsın canım, canım feda, bilmem gözlerinden öperim, bilmem ne diyordun. Şimdi ne oldu? Bir laftan dolayı hemen böyle bir suratın asılıverdi, değişiverdi. Tahammül yok. Nefisler kabarık, izzeti nefisler çok fazla. Kendisine laf söylettirmeyecek. Kendisinin efendim bilmem birazcık yan bakıldığı kanaatindeyse tarafına doğru yan bakılmış diye hissedirse hemen şeyi bozuyor. Öyle olmayacak. Müslüman Müslümana karşı çok olduğunca, olabildiğince müsamahalı olacak, yumuşak olacak. Yüceliği, yüksekliği, mertebeyi Allah'tan isteyecek. O adam beni saymıyor, ben ona zorla kendimi saydırırım. Ya bırak saymasın. Yükseklik Allah'ın indinde olsun. Makamı Allah sana verdi mi onlar saysa da saymasa da kıymeti yok diye düşünmesi lazım demek ki. Vermeyene vermesi lazım, gelmeyene gitmesi lazım, darılanla barışması lazım ve Allah'tan sevabı beklemesi icap ediyor. Mümkün olduğu kadar böyle yapmaya gayret edin. Tabii her şeyi ölçülü, yerli yerinde. Yani Kime halim selim davranılacağını çok iyi tayin etmek lazım. Hırsıza halim selim davranalım, affedelim cezasını. Hayır, bak hayret edilecek hadis-i şeriflerden birisi de bu konuda. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, vallahi Muhammed'in kızı Fatıma hırsızlık yapsa, yapmaz ya, kendi kızı yani, yapmaz ya, cennet hatunlarının hanımefendisi o, yapar mı? Yapmaz ama yapsa onun bile cezasını veririm, elini keserim. Neden? Sizden önceki ümmetler, ümmetin içindeki zayıf kimseler suç işleyince cezasını verirlerdi. Yüksek itibarlı kimseler suç işlerse geçiştirirlerdi, bir bahane bulurlardı. Efendim, rüşvetle bilmem şunuyla bunuyla işlerini hallederlerdi. Ondan helak oldular. Haksız muamele yok. Eşit muamele var. Hazreti Ömer'in zamanında radıyallahu anh, kabile reisinin birisinin efendim ayağına pazar yerinde ötekisi yanlışlıkla basmış bir Müslüman. Olur ya kalabalıkta bilememiş, isteyerek olmamış bir şey. Adam bir tokat aşk ediyor buna. Fena halde vuruyor. Şimdi eskiden olsaydık bir kenara çekilirdi. Bu kabile reisi, etrafında 20 tane 30 tane kabadayısı var. Efendim kılıçlı, hançerli adamlar var. Şimdi ben buna ne yapayım derdi. Sineye çekerdi, yutkunur, bir kenarda dururdu. Ama İslam var. Müslümanlık geldi. Hazreti Ömer halife, adalet her tarafı tutmuş. İnsanlara bir cesaret gelmiş. Kendisinin efendim böyle yoksul olmasına, fakir olmasına boynu bükülüp kalmıyor yani, üzülmüyor. Kalkmış gitmiş Hazreti Ömer'e demiş ki, ya Ömer, ya emir el müminin, ey Müslümanların halifesi, bu adam bana haksız yere bir tokat vurdu. Yani ben onun ayağını yanlışlıkla basmışsam bunun cezası tokat değil. Ben bir cezaya müstahaksam o cezayı kendisi veremez. Kadı huzurunda muhakeme olacağız. Haksız çıkarsam cezamı kadı verecek. O kendisi, herkes cezayı kendisi vermeye kalkarsa cemiyetin nizamı kalmaz. Onun için ben bundan hakkımı isterim dedi. Hazreti Ömer de tabii hakkını verecek de dedi ki kısasa kısas. Madem sen ona vurdun, o da sana aynı kuvvette çap diye bir tane vuracak yüzüne. Bir şamarda sen yiyeceksin ondan. Adam afalladı. Olur mu ya benim gibi bir kabile reisi böyle küçücük yani halkın arasından mevki makamı olmayan bir insan ona kaldırsın, tokat vursun, yerim onu çiğ çiğ filan derler ya şimdi. Efendim yani razı gelmedi bu işe. Fırsatını buldu, dışarıya çıkınca kaçtı Suriye'ye. Hristiyan ülkesine sığındı, irtidat etti yani. Dinden çıktı, ahireti mahvoldu. Bir tokat değil, 1000 tane tokat yeseydi de dinden çıkmasaydı. Veyahut ilk başta kızmasaydı da hakkı olmadığı halde tokadı atmasaydı ama işte böyle edepsizlikler, hazımsızlıklar yüzünden böyle oldu. Şimdi şunu demek istiyorum ki hak bahis konusu olduğu zaman, haksızın haksızlığını önlemek bahis konusu olduğu zaman orada müsamaha yok.
Rüşvet almış, cezasını yiyecek. Hırsızlık yapmış, cezasını yiyecek. Efendim ihtikar yapmış, cezasını yiyecek. Şer'i ahkamın ve cezanın verilmesi bahis konusu olduğu zaman gelip de birisi şefaat etse, ya bu benim tanıdığım adamdır, affediver, hoşgörü ver, idare ediver filan dese, bu çok büyük günah oluyor. Böyle şey yok ve İslam'da böyle şeye hiç müsaade edilmemiş, Peygamber Efendimiz yasaklamış, hiç kimse böyle bir şey için bana gelmesin diye, gelenleri de azarlamış. Yani haksızlık ve suç işlendiği zaman onun cezasız kalması diye bir şey yok İslam'da. Bunu bilin. Ama bunun dışında ufak tefek sana karşı cahillik ediyor, ayağa kalkmamış, sözünü sohbetini iyi bilememiş, efendim ufak tefek şeyleri var filan. Bunlardan cemiyetin huzurunu bozma. Affediver, hoşgörü ver, Allah seni yükseltir. Sen affettikçe, sen tevazu gösterdikçe Allah seni yükseltir. Sen kötülüğe iyilikle muamele ettikçe hem sevap kazanırsın hem cemiyet düzelir, muhabbetlileşir, güzelleşir, iyi bir duruma gelir. Bu kaideyi unutmayın ama nerede nasıl kullanacağınızı, ne ölçüde kullanacağınızı iyi bilmek şartıyla. Kafire müsamaha, efendim mümine düşmanlık tarzında ters uygulama olmayacak. Malum şu ilaç çok şifalı bir ilaçtır. Peki nasıl kullanacağız doktor bey? Bunu yemeklerden sonra bir bardak suyun içine 9 damla damlatacaksın. Dım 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 8 9. Ha tamam. Fazla damlatırsan efendim ne yapar? Zehirler insan. Az damlatırsan tesiri olmaz filan. Yani kullanılacak miktarı, dozaj diyoruz ya, dozajı ve yerini iyi bilmesi lazım insanın.